Yeşil bir günden herkese merhabalar sevgili dostlar, sevgiler, saygılar. Bugün on dokuz Eylül günlerden Perşembe. Piyasa yemyeşil. Bakmayın üstümdeki gömleğin kırmızı olduğunu ama yemyeşil bir gün, harika bir gün, güzel bir güne uyandık ve güzel bir video yapmayı düşünüyoruz, analiz yapmayı düşünüyoruz bugün. Ne oldu? Sonunda tartışma bitti. Fed faiz indirimi yapacaktı. Fed faiz indirimini dört buçuk yıl sonra ilk defa yapacağı artık kesinleşmişti. Ama mesele yirmi beş mi yapacak, elli mi yapacak? elli mi yapacak, yirmi beş mi yapacak? yirmi beş yaparsa ne olur, elli yaparsa ne olur? yirmi beş yaparsa Avax'a ne olur? Fantom'a ne olur? Solana'ya ne olur? Bitcoin'e ne olur? Bizim borsaya ne olur? Soruları sonunda yanıt buldu arkadaşlar. Burada her zaman dikkat çektiğimiz konu yirmi beş mi elli mi düşeceğinden ziyade Powell'ın söyleyecekleri idi sevgili dostlar. Akşam yirmi birde elli verdiler ki iyi verdiler. Ben yirmi beş gelebilir falan diyordum böyle içimden. Hep yirmi beş geçiyordu. Gönlüm elliden yanaydı da mantığım, hani bazen insanın bir kalbi sesi var bir de beyninin sesi var ya. Kalbim elliden geçerken beynim yirmi beş diyordu. elliye gerek yok ki, niye elli, ne alaka falan diyordum kendi kendime. Nitekim elli geldi. Fed daha önce sızdırmıştı zaten elli vereceğini ama biz, e, gene de böyle yirmi, Allah Allah ya bu bizi kandırıyor mu acaba falan dedik. Önemli değil zaten elli mi yirmi beş mi geleceği. elli ve yirmi beşin geldikten sonra piyasanın ne tip tepki vereceği, Powell'ın ne diyeceği önemliydi. Ve Powell çıktı aslanlar gibi konuşmasına başladı. elli baz indirim yaptık. Çünkü bu kadar faizin yüksek olmasına gerek yok. Resesyon mu var dediler. Onun için mi indiriyorsunuz? Yok, resesyon gibi bir tehlike yok. Bakınız veriler ortada. İşsizlik verileri ortada. İstihdam verileri ortada. Bütün veriler, ekonomik büyüme verileri ortada. Şu an bir resesyonla ilgili bir derdimiz yok. Bizim bir derdimiz vardı, enflasyon. Enflasyonu da düşürdük. dokuzlardan, onlardan ikilere, iki küsürlere indirdik. Artık bu kadar yüksek faize gerek yok. Artık yavaş yavaş indirelim. Artık insanları sıktık biliyoruz. Esnafımızı sıktık biliyoruz. Kimseye ödeme yapmadık, kimseye para vermedik biliyoruz. Artık biraz piyasayı rahatlatmak için biz bu indirimi yapıyoruz deyince her şey yoluna girdi. Bitcoin uçtu gitti. Bundan hemen sonra zaten MicroStrategy'den yeni bir açıklama geldi. yedi yüz milyon dolarlık Bitcoin alacağız diyorlardı. sekiz yüz yetmiş beş milyon gibi bir rakamdan bahsetti.
yeni alım yapacağız dedi sevgili dostlar. Bir grafik paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi bu ne grafiği sevgili dostlar? Şöyle baktığımızda iki bin yirmi birler bölgesi, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arası en tepede, e, yükseliyor ve aşağıya doğru iniyor. Artık buralar en dipler, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki sonları, iki bin yirmi üç en dipler yukarıya doğru çıkarken sonra tekrar aşağıya doğru düşüyoruz. Bu ne grafiği sevgili dostlar? Burada yazana bakmayın. Federal rezervler, Fed bilançosu bilmem neye bakmayın. Bu grafik sizin elinizdeki altcoin'in grafiği. Bu grafik AVAX'ın grafiği. Bu grafik Solana'nın grafiği sevgili dostlar. İşte bu grafik, hemen kopya çekelim. Ethereum'un grafiği, B N B'nin grafiği, Fantom'un grafiği. Elinizde hangi altcoin varsa o altcoin'in grafiği sevgili dostlar. Yani diğer bir deyişle Fed'in parasal genişleme ve sıklaştırma grafiği. Fed parasal genişlemeye gidiyor. Bilançoyu arttırıyor, arttırıyor, arttırıyor. Arttırınca da AVAX gidiyor, gidiyor, gidiyor yüz kırk altı dolarlara. Solana gidiyor iki yüz dolarlara. Bitcoin gidiyor altmış dokuz bin dolarlara gibi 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 gibi. Sonra ayı, Fed bilançoyu sıkılaştırıyor. Biz ayı sezonuna giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Ve iki bin yirmi üç işte Ocak, yılbaşı, Şubat, Mart gibi e, bayağı bir bütün coinlerimiz düşmüş. AVAX'lar, Solana'lar, B N B'ler, Bitcoin'ler, Ethereum'lar, aklınıza ne geliyorsa hepsi iki bin yirmi üçte düşmüş. Sonra Fed birazcık yumuşamaya gidiyor. Arkadaşlar artık tamam yani bu kadar çok sıktık milleti, ufak ufak parasal genişlemeye gidiyor. Ve iki bin yirmi dörde girdiğimizde tekrardan sıkılaştırmaya giriyor. Şubat gibi tekrar bizim altcoin'ler düşüyor. Bazı altcoin'ler işte buradaki ayı sezonuna ulaşmış oluyor. Bazıları onun biraz üstünde oluyor coin'ine göre. Şimdi Fed ne dedi? elli bazlık faiz indirimiyle beraber artık tekrardan parasal genişlemeye gidiyorum. Yukarıya doğru gidiyorum diyor kıymetli dostlarım. Artık önümüz bahar bahçe. Ancak, ancak, ancak arkadaşlar burası çok önemli. Şurada bir, e, Fed parasal genişlemeye giderken, buradan buraya giderken burada bu ki düşüşte ölenler bundan nasiplenemeyecekler arkadaşlar. Buradan alıp burada lig olanlar, kaldıraçlı açıp lig olanlar bu işten nasiplenemeyecekler. Burada alıp burada lig olup oyun dışı kalanlar buradan nasiplenemeyecekler. Şu an her şey yolunda arkadaşlar. Her şey güzel. Yön yukarı arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Ama arada böyle düşüşler de yok olmamanız gerekiyor.
Tamam mı? Kaldıraçlı işlem bilmiyorsanız açmamanız gerekiyor. Açıyorsanız da mutlaka stop koymanız gerekiyor. Yani şuradan açtığında şuraya stop koyman gerekiyor. Buradan açtığında buraya stop koyman gerekiyor. Yani en dibe düşmemen gerekiyor. Oyun dışı kalmaman gerekiyor. Her şey olumlu, her şey güzel, hiçbir problem yok. Fed çok güzel bir açıklama yaptı. Powell çok güzel konuştu. MicroStrategy hemen alımlara geçti. Diğer büyük kurumsallardan alımlar geldi. Bayağı yani şu an her şey o kadar güzel ki. Harika. Ama ve lakin siz lig olursanız bu harikalıktan, bu güzellikten faydalanamazsınız. Daha önce faiz indirimleri olduğunda ne oldu? Bir de o grafiğimize bakalım. Bunun için Twitter'dan destek alacağım. Çünkü Twitter'da paylaştık. Fed öncesi Bitcoin'de beklediğim hareket. Burada bir Fed öncesi beklediğimiz bir hareket paylaşmıştık Twitter'da. Devam ediyor. altmış dörde kadar herhangi bir sorun olmadığını düşünüyorum ben. Buraya geliyor. Buradan aşağı iniyor ve yukarıya doğru gitmesini bekliyordum. Göreceğiz olmuş mu? Burada ne paylaşmışız? Evet, bu abla da Sam Bankman-Fried'ın manitasıydı. Eski sevgilisiydi. Sam Bankman-Fried hakkında şu an her yerde, olumsuz her yerde kötü konuşmalar yapıyor. Kendisi paçayı yırtacak gibi duruyor. F T X batan, F T X'i batıranlardan biri aslında ama gene de e, tehlikeli bir abla. Neyse, bu hikayede yananları boş verelim şimdi. Evet, şimdi herkes faiz indirimi bekliyor. Geliyor, uçacağız, kaçacağız. yüz bin iki yüz dolarlar bekliyor. Bir bahaneyle piyasayı yine çakabilirler. Ayakta kalanlar demişiz arkadaşlar. yüz bini de iki yüz bini de görür. Stopsuz kesinlikle ve kesinlikle kaldıraçlı işlem açmayın. Oyun dışı kesinlikle ve kesinlikle kalmayın. Bu ayı kaçırırsınız arkadaşlar. Spot'tan alanlar, normal alım yapanlarsa sadece beklesinler. Ve burada işte dediğim grafik var sevgili dostlar. Parasal e, genişleme. üç Mart iki bin yirmi Salı günü parasal genişleme oluyor burada arkadaşlar. Şu çizginin olduğu yerde. Bunu biraz yakın plan yapayım. İkinci paylaşıma geçtik. Evet, bakın tam ortada, ekranın hemen sağında, hafif sağında, ortanın sağında üç Mart iki bin yirmide faiz indirimleri geliyor. Yukarıya doğru bir yükseliyoruz. Birkaç gün, birkaç hafta yükseliyoruz arkadaşlar. Bitcoin sekiz bin dolardan geliyor faiz indirimi ve ardından bir korona çıkıyor arkadaşlar. Korona çıkıyor, çıkıyor, çıktı haberiyle birlikte sekiz bin dolardan Bitcoin öyle bir darbe yiyor ki dört binlere düşüyor arkadaşlar. Bitcoin öyle bir darbe yiyip dört binlere düşüyor ve yukarı hani sekiz bin dolardan alıp stop olmayanlar, lig olmayanlar, sekiz bin dolardan en tepeden alanlar arkadaşlar Geliyorlar, geliyorlar altmış dokuz binden altmış binlerden Bitcoin'lerini satıyorlar. altmış bin olunca Bitcoin arkadaşlar ha dört binden almışsın ha sekiz binden almışsın. Ne fark eder? Öyle değil mi yani? Sonuçta yani dört ile sekiz arasında bir fark kalmıyor hedef altmış bin olduğu zaman. Mesele o dört bine düştüğünde ayakta kalmak arkadaşlar. O dört bine düştüğünde yok olmamak. Şimdi ne haber çıkabilir? Yani piyasada bir haber patlayabilir ve piyasa düşebilir. Ne olabilir? Böyle düşünüyoruz. Japonya Merkez Bankası faiz arttırımına gidebilir. Piyasada sert bir düşüş olabilir. Ama bakın bu sert bir düşüş yapar piyasada. Ama faiz indirimleri başladığı için Fed tarafında o düşüş, o aşağıya doğru Japonya'dan dolayı kaynaklanacak düşüş kısa soluklu olur. Aşağıya doğru çakılır. Sabrederseniz tekrar eski yerine gelir. Şu an her şey olumlu, her şey güzel. Tekrar eski seviyeye gelir. Mesele o Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımı yap, yapıyor. Daha beklentinin üzerinde yüksek bir faiz arttırımı yapıyor haberiyle piyasanın, yani şu an bakıyoruz ne olabilir diye olumsuz senaryoyu konuşuyoruz. Japonya'dan böyle bir haber gelecek demiyorum. Gelirse orada ayakta kalmanız gerekiyor. Spot'taysan panik yapıp satmamanız gerekiyor arkadaşlar. Kaldıraçlıysanız stoplarınızı koymanız, stoplarınızın çalışması gerekiyor. Tüm paranızı kaybetmemeniz gerekiyor. Sonradan yön yukarı. Başka ne olabilir? İsrail'in insanlık dışı yapmış olduğu eylemlerden bir yenisi daha olabilir. En son işte cep telefonlarını patlatacak bu İsrail deyince işte cep telefonları kullanılmıyor. E, Hamas örgüt, e, Hamas örgütü liderleri tarafından çağrı cihazı kullanılıyor. Çağrı cihazlarını da patlatabilip bir sürü insanı öldürüyor. Yarın bir gün bu İsrail e, atıyorum bir madencilik cihazını internete bağlı olan herhangi bir şeyi patlatabilme yetkisi varmış. Yani evimizde eğer internete buzdolabı bağlıysa buzdolabı patlayabilir diyorlar şu an uzmanlar. Çamaşır makinesi patlayabilir diyorlar. Mesele internete bağlı olup olmaması. İnternete bağlanıyor mu çamaşır makineniz? Akıllı. İşte ben uzaktayken aa işte paralel evrende fırında kurabiyeler pişmiş diyor ya Cem Yılmaz. İnternete bağlı olan her şeyi silah olarak kullanabiliyor. Şimdi böyle bir e, İsrail sağ solu belli olmaz. Bir madencilik cihazını, bir Bitcoin madencilik cihazını patlatabilir mi? Orada Hamaslar Bitcoin üretiyor diye. Yapabilir. Bilemiyoruz. Şu an felaket senaryosu yapıyoruz. Sallıyoruz şu an. Başka senaryolar olabilir arkadaşlar. İsrail işte o şeyleri öldürdüğünde, Hamas militanlarını öldürdüğünde onların belki de yanlarında çocukları da vardı. Uluslararası işte çocuk insan hakları bir tepki verebilir. Bir şey olabilir yani. Ve e, işler sarpa sarabilir. Bir şey olmasını bekleriz. Her zaman böyle piyasa olumlu, böyle piyasa güzel. Bakın şu an piyasa olumlu ve güzel. Her zaman olumlu ve güzelken bir şey olabilir.
Kaldıraçlar lütfen ama lütfen stopunuzu koyunuz. Lig olmayınız, piyasadan silinmeyiniz. Piyasanın önü aydınlık. Piyasanın önü güzel. Bu güzelliği kaçırmayın arkadaşlar diyoruz. Başka ne paylaşmışız Twitter'da konuyla alakalı olarak? Şöyle gidelim. Twitter'dan takip etmiyorsanız ediniz arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Aa bu bak bu mesele, bu Türkiye'nin gündeminde olan bir mesele. Ee, İbrahim Oskoloğlu nasıl kazık yediğimizi anlatıyor arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyorsanız bu konu sizi ilgilendiriyor. Turkcell tarafından kazıklanıyorsunuz. Vodafone tarafından kazıklanıyorsunuz. İşte ben Turkcell kullanmıyorum, Vodafone kullanmıyorum, Türk Telekom kullanıyorum diyenler kazıklanıyorsunuz. Hangi operatörü kullanıyorsanız kullanın, kazıklanıyorsunuz. Bu videoda İbrahim Oskoloğlu çok güzel bir şekilde anlatmış. Biraz sesimizi duyuralım arkadaşlar. Yeter de yani zaten ötekiler, berikiler, sağdakiler, soldakiler bizi kazıklıyor zaten. Bari Turkcell'den kazık yemeyelim. Bari Vodafone'dan, Türk Telekom'dan kazık yemeyelim. Onlar diyecek ki bizim ne eksiğimiz var. Biz de kazık atalım vatandaşa diyor olabilirler ama bari onlara, biz de bari oradan kurtaralım paçayı. Bunu dikkat çekiyoruz. B T K'nın bu konuyla ilgilenmesini istiyoruz. Fahiş zamlara hayır. Evet, Fed faizi beklendiği gibi, piyasaların beklediği gibi benden çok elli baz olarak gerçekleştirdi. Biz de yok faiz indirimi, yok Powell açıklamaları derken şenlenen ortalık, böyle bir karışık olan ortalık biraz olsun duruldu. altmış binin üzerindeyiz. altmış binin üzerindeyiz. altmış binin ne kadar üzerindeyiz? Biz bu tweet'i attığımızda altmış bin iki yüzdeyiz arkadaşlar. altmış bin iki yüz Bitcoin'in fiyatı. altmış binin üzerine attık, artık bir sorun yok. Tehlike geçti dedik. Stop, e, kaldıraçlı işlem açanlar mutlaka altmış bin stoplu olsunlar dedik yani. altmış binin altındaysa Bitcoin tekrardan düşecek. Ama altmış binin üzerindeysek hiçbir sorun yok dedik. altmış bin stoplu long açtık arkadaşlar. Ve Bitcoin'in şu anki fiyatı altmış iki bin beş yüz. Mis. Temiz para. Yani yapılan işlem belli. Long'a giriyorsun, stopunu koyuyorsun. Stop altmış bin. altmış bin iki yüz fiyat. Bu da diyor ki kim? Odyssey arkadaşımız. otuz x elli x açan arkadaş için diyor bu bir şey ifade etmez altmış K stoplu. Ya otuz x elli x niye açıyorsun? Bir. İkincisi elli x kaldıraçlı işlem açabilecek kadar e, kendine güveniyorsan bu işi zaten biliyorsundur. Zaten profesyonelsindir. Profesyonel adam, yani üst düzey adamsın sen. Böyle bir acayip bir adamsın yani. Anladın mı? elli x açabildiğine göre. Böyle bir başka bir boyutta bir adamsın yani. elli x kaldıraçta hani yüzde iki düştüğünde Bitcoin yüzde bir düştüğünde lik oluyorsun zaten. Böyle hafif böyle Bitcoin <coughs> dediğinde lik oluyorsun elli x'te. E, bu <coughs> bile kesin olarak bilen bir adam zaten benim videomu izlemez arkadaşlar. O adam gelip de elli x kaldıraç açan adam zaten e, beni izlemez. Beni izleyip de, bakın tekrar ediyorum. Beni izleyip de elli x açan adam açmasın arkadaşlar. Beni izleyip de elli x açan adam kumarbazdır. Beni izleyip on x açabilirsiniz. beş x açabilirsiniz. Bir şey diyemem. on x açabilirsiniz. Ben kendim yirminin üzerine çıkmıyorum. Kaç senedir bu işin içerisindeyim arkadaşlar. Yani ama şu an tam tarihini hatırlamıyorum bile. Çünkü şeyi bırak, kripto parayı bırak, normal borsada da yapıyorduk biz bu işleri. Hisse senedi piyasasında, Forex'te yapıyorduk biz bu işleri. Hatırlamıyorum yani. Yaş kırk altı olmuş. Herhalde Osmanlı zamanında, Cumhuriyet'ten önceki dönemlerdeydi herhalde bizim kaldıraçlı işlemlerle tanışmamız. Ben yirminin üzerine çıkamıyorum yani. Bu kadar bilgi birikimime rağmen. Eğer siz elli açabiliyorsanız vallahi helal olsun. Yani bir şey diyemem. Evet, devam arkadaşlar. Evet, burada bakın her şey iyi güzel gidiyor dedik ya. Evet, iyi güzel gidiyor. Trump arkadaşlar şu an dünyanın en çok takip edilen adamı. Trump ne yapıyor? Trump ne ediyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Trump mı olacak? Kamala Harris mi olacak? O mu olacak? Bu mu olacak diye en çok takip edilen adam. Adam gidiyor bir restoranta, bara, bazıları bar diyor, bazıları restoran diyor, bir şeyler. Bir yere gidiyor artık sonuçta. Hesabı Bitcoin ile ödüyor arkadaşlar. Bu Trump'ı takip edip hiç hayatında Bitcoin'in adını dahi duymamış insanlar var. Biliyorsunuz ki bir cenazemiz vardı. Bundan üç hafta önce annemi kaybettim. Allah razı olsun tüm başsağlığı mesajlarınız için. Yurt dışından da misafirlerimiz geldi. Avrupa Birliği ülkelerinden. Ya Bitcoin diye bir şey var diyorlar mesela. Evet, biliyoruz Bitcoin diye bir şey var ama ilgilenmiyoruz ya. Bitcoin'in sadece adını veriyor, biliyoruz. Sanal para galiba. İşte internette dolaşan bir para galiba. İşte elle tutulamaz, gözle görülemez, ben öyle şey yatırım yapmam diyen hala insanlar var. Türkiye biraz açtı bu konuyu. Türkiye daha çok böyle ilgileniyor kriptolarla. Ama Avrupa'da o kadar ilgilenen yok. Almanya'da, İsviçre'de yok yani. İtalya'da yok. Bitcoin'in sadece adını duymuşlar. Ne olduğunu bilmiyorlar. Amerika'da da böyle çok insan var. Bitcoin'in böyle uzaktan adını duymuşlar ve çok uzak yani. Bitcoin'le hiç mi hiç ilgilenmeyen insanlar var. Ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Ve bu bilmeyen insanların parası da var arkadaşlar.
E şimdi biz Türkiye'de herkes Bitcoin'i biliyor. Beni artık tanıyorlar. Ben de laptopumu alıp kafe kafe geziyorum genelde. Dolanıyorum. Kafelerde genelde çalışıyorum. Bakıyorum, trade'lerimi falan işlemlerimi yapıyorum. Orada tanıyan ya da yeni tanışan insanlar hemen söylüyorlar. Ya işte biz Bitcoin aldık, battık. Kaçtan aldınız Bitcoin'i? İşte yetmiş binden aldık. Bitcoin işte elli bine düştü, altmış bine düştü. Ne olacak bizim paralar? Parayı kurtarabilir miyiz? Amca kaç paralık aldın? on dolarlık aldın. Amca kaç dolarlık aldın? elli dolarlık aldın. Amca kaç dolarlık aldın? yirmi dolarlık aldın. Şimdi bizde para bu. Bizim gücümüz bu. Ama Amerika'nın gücü adam yirmi bin dolar, elli bin dolar, yüz bin dolar, bilmem ne bin euro gibi Türkiye'ye kıyasla. Yani Türkiye'nin orta direği on dolarlık, yüz dolarlık alabiliyor. Amerika'nın orta dolar, orta direğini varın siz düşünün. Avrupa'nın orta direğini varın siz düşünün. Dolayısıyla Trump'ın böyle şeyler yapması, gidip restoranda telefonuyla ödemesi, ya bu Bitcoin neymiş ya falan, Bitcoin'le restoranda hesap ödeyebiliyormuşuz ya falan diyen insanların tanışması açısından çok önemli arkadaşlar. Ve e, bu hareketi ben çok böyle, yani şu anki piyasada ki en faydalı hizmet olarak görüyorum. Bitcoin'in tanınırlığı, bilinirliği açısından o kadar insan tweet atıyor, o kadar şey yapıyor. Trump tek hareketle herkesin önüne geçti. Bitcoin'in tanınırlığı, bilinirliği açısından. Ve e, yeni yatırımcı, yeni para demek, yeni para demek market cap'in yükselmesi, market cap'in uçması demek. Hani diyoruz ya, Bitcoin'in yetmiş bin dolar olması için, işte Bitcoin'in yüz bin dolar olması için market cap'in şu kadar olması gerekiyor. Böyle bir para kriptoda yok. İşte bak o para geliyor bak. Nasıl geliyor? İşte Trump'ın yaptığı bu reklam sayesinde geliyor. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Evet, burada dedik ki daha önceki tweette. Yok faiz indirimi bilmem ne altmış binin üzeri stoplu dedik ya. O zaman e, Asya piyasalarını bekliyoruz demiştik. Asya piyasaları nasıl açılacak acaba demiştik. Bir ara bir gözüm kaymış, uyumuşum. Asya piyasalarını açtığımda iki saat olmuş Asya piyasaları açılalı. Burada bir saatlik Asya piyasası grafiği var. Japonya endeksi var daha doğrusu. Japonya endeksinin de çok güzel karşıladığını görüyoruz. Japonya endeksi de Amerika çok güzel karşıladı. Kripto para çok güzel karşıladı. Asya ne yapacak acaba derken Japonya'da iyi yapınca iyiyiz, güzeliz dedik arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Dün otuz altı binde, bugün otuz sekiz binlerde iyiyiz, güzeliz, hiçbir sorun yok. otuz yedi binmiş, hiçbir sorun yok. Her şey yolunda dedik. Rahat rahat uyuyabiliriz dedik. Vurduk kafayı yattık. Vurduk kafayı yattık. Bitcoin yüzde dört, Ethereum yüzde beş gitti. Vurduk kafayı yattık. Popcat Sol yüzde otuz beş gitti. Sei yüzde yirmi dört, Tao yüzde yirmi, Celestia yüzde on sekiz gitti.
Gidemeyen Leo. Gidemeyen KuCoin'in borsa token'ı K C S. Başka da gidemeyen yok. Gerisi yükseldi, aldı başını gitti. Göstergelere baktığımızda şu taraftan ziyade hani momentum ve Williams yüzde aralığı kısa vadeyi gösterir. Kısa vadede bir tehlike var hala diyor. Dediğimiz gibi bir geri çekilme olabilir diyoruz. Ama ve lakin bir de hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda her şeyin, sistemin ala döndüğünü, hiçbir sorun olmadığını, basit hareketli ortalamanın iki yüz M A'nın sadece satta olduğunu gösteriyor. Burada altmış üç bin dokuz yüz yani altmış dört bin. Özetlersek biraz ne anlayacağız bu işten? altmış dört, şu an fiyat altmış iki buçuk ya. altmış dörde kadar bir sorun görünmüyor demek. altmış dörde gelince tekrar bakarız demek. Ne dedik burada? Daha önce sevgili dostlar şu dipten bir al sinyali var dedik. Dedik mi? Buradan bir al sinyali var dedik arkadaşlar. yüzde elli alım yapıyorum, mala giriyorum dedim. Girdik. Şurada da güçlü ala döndü dedik. Güçlü ala döndüğünde elli yedi binlerdeydi Bitcoin. Dediniz ki oho iş işten geçtikten sonra elli üçten elli yediye gelmiş. Yeni güçlü al diyorsunuz dediler. E, buradan birinci alım, buradan ikinci alım ve şu an altmış iki buçuk. Mis gibi para. Bunu beğenmeyenlere selam olsun diyelim. altmış dörde kadar herhangi bir sorun açıkçası ben görmüyorum. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Daha kısa da bakalım. dört saatlikte bakalım. Bir problem yok. Yani şu altmış bir bin iki yüzü belki test edebilir. Bakın şurayı belki bir test edebilir ama gene de yön yukarı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Kısa vadede her zaman için geri çekilmeler olabilir. Uzun vadede şu an altmış dört bölgesine kadar hiçbir problem açıkçası görünmüyor. Çok böyle olağanüstü bir şey olmadığı müddetçe. Dedik ya İsrail, Japonya veya aklımıza gelmeyen üçüncü bir senaryo arkadaşlar. Bunlar olmadığı müddetçe hiç ama hiçbir problem yok. Bitcoin'de şöyle bir grafiğimiz var. Yukarı destek, yukarı destek, yukarı destek, yukarı destek, yukarı, mouse artık sona geldi. Destek, yukarı destek arkadaşlar. Yukarı destek şeklinde yukarıya gitmesini bekliyoruz. O desteğe inişlerde, aşağıya olan çekilmelerde sakın ama sakın lig olmayın arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka bir paranız olsun kıyıda, köşede, kenarda kazanırken, hazır piyasa yukarıya giderken parasız kalmayın. Evet, bugünlük bu kadar olsun sevgili dostlar. Her şey iyi, güzel dedik. Tehlikelere karşı uyardık. Bir problem yok, görünmüyor dedik. Olumsuz taraftan baktık daha çok. Hani şöyle kötülükler olursa şöyle olur şeklinde konuştuk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.